Gaziantep Valiliği, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün ortaklaşa düzenlediği 2021 YKS Gaziantep Şampiyonlar Buluşması programı Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Konferans Salonu'nda gerçekleşti.
Yaşanmamıştır. Neyse, bunu elimizden geldiği ölçüde bundan sonraki eğitim hayatınızda da, bundan sonraki iş hayatınızda da biz sizin her zaman yanınızda.
Programda konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Yasin Tepe, Başkan Fatma Şahin ve Vali Davut Gül'e eğitime verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ederek öğrenci ve velilerini başarılarından dolayı kutladı.
Gaziantep'te 1000 el bu ağır yükün altında eğitime destek veriyor. Bu salonun başarısı buradan geliyor. O 1000 ele selam olsun, şükran olsun. Çok teşekkür ediyoruz onlara.
Öğrencilerin başarıları karşısında hürmetle eğildiğini ifade eden Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, "Karşımda büyük bir bilgi fidanı var" dedi.
Zaman bir anne gözüyle bakıyorum, karşıda büyük bir bilgi fidanı var. Bir başkan gözüyle bakıyorum, önümde aydınlık bir gelecek var. Bir insan gözüyle bakıyorum, karşımda insanı kamiller var. Hangi gözle bakarsam bakayım, karşımda büyük bir gayretin, büyük bir çabanın, büyük bir emeğin, büyük bir duanın sonunda oluşan hazineler var. Sizler varsınız.
Son olarak sözü alan Gaziantep Valisi Davut Gül de 1400'e yakın öğrenciye burs vereceklerinin altını çizdi.
GAGEV dediğimiz Gaziantep Geliştirme Vakfı, Valiliğin, Büyükşehir Belediye'mizin ve odalarımızın içerisinde olduğu Gaziantep'e dair önemli projeleri birlikte takip ettiğimiz bir vakıf. Bu vakfın hiçbir geliri yok. Bu vakfın geliri tamamen hayırseverlerden toplanan bağışlar ve kurumsal anlamda Büyükşehir Belediye'miz başta olmak üzere verilen destekler. İlk bine girenlere, daha doğrusu 3 sene öncesi GAGEV'de hiçbir öğrenciye burs verilmiyordu. İlk etapta 3 sene önce ilk bine girenlerle başladık. 8. sınıftaki ilk bine girenlerle başladık sonraki sene. Ve bu senede ilk 5000'e giren üniversitedeki kardeşlerimize burs vereceğiz. Yine ilk bine giren 8. sınıf LGS'deki kardeşlerimize vereceğiz. Ve meslek lisesini tercih eden 1000 tane öğrenciye vermiş olacağız. Bunların toplamına baktığımızda yaklaşık 1300-1400 kişiye burs vereceğiz. Bu tür etkinliklerin, bu tür bursların Bir seferlik değil de kurumsal olabilmesi için ayağımızın yere basması gerekiyor. Yani biz geçen sene burs verdiğimiz çocuğa bu sene de vereceğiz ki ya da 3 sene önce ilk burs verdiğimiz çocuğa şimdi 3. sınıfta da burs vereceğiz ki o kurumsallaşmamızı güçlendirmiş olalım.
Ellerimizi sallayalım. Ellerimizi sallıyoruz. Evet.